Evet değerli dostlar, size bir hayat hikayesi anlatacağım. Bu hayat hikayesindeki olayın kahramanını siz elbet bir şekilde tanıyacaksınız. Şöyle başlayayım. Tam 32 yıl önce 12. ay. Evet, 7 Aralık 1992'de Anadolu'nun bağrından kalkıp gelmiş 17 yaşındaki bir genç. Ki bu genç 4 yıllık ziraat okulunu bitirmiş. Ziraat lisesini bitirmiş. 4 yıl bitince okuldan mezun olunca hadi sen ziraatçı oldun, yürü bakalım demişler. Sonuç olarak kuraya katılmış ve kurada kendisine Diyarbakır çıkmış. Bu 17 yaşındaki genç memur olabilmek için kazai rüşt kararı çıkartmış. Çünkü 18 yaşından küçük olan kişilerin memuriyet yapabilmeleri mümkün değil resmi olarak. Eğer mahkemeden memuriyet yapabilir babında kazai rüşt adı verilen kararı çıkartırsa memuriyet yapabilmekte. Bizim kahraman Anadolu'nun bağrından kalktı geldi Diyarbakır'a. 1992. Hiç tanımadığı, bilmediği bir memleket. Ve onu bir köye verdiler. Görevi köydeki binayı korumaktı. O zamanki yıllarda bazı merkez köylere köy grup tarım merkezi adı altında binalar yapmışlardı. Ve bu tarım merkezlerine etrafındaki diğer köyleri bağlamışlar. O diğer köylere ve binanın bulunduğu köye görev yapan memura demişler ki bu köyler senindir. Sen bu köylerin işte zirai olarak ne tür sorunları var, ne tür eksikleri var, ne tür sıkıntıları var. Bu köyler sana aittir, bu köylerin sen sorumlusun. Yani her türlü bu köylerle alakalı iş ve işlemleri sen yapacaksın demişler. Kahramanımız 5 yıl boyunca bu köyde görev yapmış, köyü beklemiş. Yani köydeki o binayı beklemiş. Yaşının genç olması münasebetiyle çiftçiler demiş ki bu çocuk ne anlar ziraatten? Biz zaten tecrübeliyiz. Bizim tecrübemiz bu çocuğun yaşından daha fazla. Bunun bildiğinden daha fazla. Gerek yok sormaya demişler ve sormamışlar. Sonuç olarak 5 yılın sonunda bizim kahramanımız bir şekilde tafsilatını çok fazla anlatmayacağım bir olay sonucunda bir başka yere Diyarbakır Kocaköy. Eski ismi Karaz'dır. O zamanlar Karaz diye biliniyordu. Kocaköy yani aslı bir köydü. Kocaman bir köydü ve kocaman bir köyü ilçe yapmışlardı. Oraya sürgün gitmiş. 3-4 ay bir şekilde buraya gidip gelmiş. Sonuçta rahmetli milletvekili Osman Aslan'ın sayesinde Ergani merkezine tayinin yapılmış. Yani ona yapılan haksızlık bir şekilde giderilmiş oldu. Başlangıçta da Ergani'nin bir köyünde görev yapmaktaydı. Yani Ergani'nin köyünden Kocaköy'e sürgün gitti. Kocaköy'den tekrar bu sefer Ergani merkezine, merkez ilçesine, ilçe merkezine memur olarak geldi. Bu köyde görev yaptığı esnada kendini çok fazla geliştiremedi. Çünkü zaten bir şey bilmiyordu. Ona bir şey de soran da yoktu. Onun amacı köydeki binayı beklemekti. O da onu yaptı. Köydeki binayı bekledi. Ama ilçe merkezine gidince işler değişti. Şimdi türlü türlü değişik değişik işler var ve bu işleri bir şekilde yapmak zorundaydı. O da gayret etti, çalıştı, çabaladı. Bir şekilde her işin üstesinden geldi ve dahi orada bulunan bütün personellerin üstüne çıktı. Bilgi ve becerisiyle. Bir de teknisyen olmasına rağmen ki oradaki personellerin artık çoğu mühendis olmuşlardı. Başlangıçta herkes teknisyen olarak gelmişti. Ama daha sonra çoğu bir şekilde okudular ve mühendis oldular. Onların okumuş olmalarına rağmen o kadar bilgi birikimi, o kadar okuma, üniversite bitirmiş olmalarına rağmen bizim kahramanımız onları bir şekilde tecrübesiyle ve sahip olduğu bilgi birikimiyle alt edebilmekteydi. 14 yıl toplamda Ergani'de bu kişi görev yaptı. 14 yılın sonunda beklenmedik bir hadise vuku buldu. Yani şey diyelim buna, hayatın acımasız yönlerinden birisiyle karşılaştı. Bir imtihandı. Bir imtihana tabi tutuldu. Ve bir imtihan neticesinde mahkemelik oldu. Ve belki inanmayacaksınız, mahkemesi tam 10 sene sürdü. Bu kahramanımız bu mahkeme sürecinde, bu mahkeme boyunca Görevden el çektirildiği için ister istemez memleketine geri döndü. Tam 10 sene Antalya Elmalı'da ikamet etti ve buralarda değişik şekillerde, değişik işlerde çalışarak geçimini sağlamaya çalıştı. Nihayet 10 senenin sonunda mahkeme neticelendi ve tekrar görevine geri döndü. Görevine geri döndü ama kaldığı yerde göreve başlar başlamaz başka bir ilçeye gönderildi. Yani Çermik ilçesine. Çermik ilçesinde birkaç yıl çalıştıktan sonra kendi isteğiyle Çüngüş ilçesine gitmek istedi. Çüngüş ilçesinde de 4 yıla yakın çalıştı ve artık aradan uzun bir zaman geçmişti. Yaş ilerlemişti. Dolayısıyla gidip gelmek zor olduğunu düşündüğünden dolayı, çünkü Çüngüş'te kalabilme imkanı yoktu ister istemez. Bütün memurların %80'i 90'ı gidiş geliş yapmaktaydılar. Bu kişi de aynı şekilde gidiş geliş yapmaktan yorulduğu için tekrar daha önceki görev yaptığı Çermik ilçesine geri döndü ve Çermik ilçesindeki Tarım Müdürlüğü'nde görevine kaldığı yerden devam etti. Sahip olduğu bilgi, beceri ve kabiliyetinden dolayı yine aynı şekilde daha önceki yıllarda olduğu gibi kurum içerisindeki bulunan teknik elemanlardan daha fazla bilgi ve beceriye sahip olmasının münasebetiyle her zaman için onlardan daha üstün durumdaydı. Bilgi becerisi ve tecrübesine her zaman için müracaat edildi. Bu şekilde süre geldi gitti. Şu an itibariyle tam 32 yıl oldu ve 33'e girmiş bulunmaktayız. Bahsettiğim bu hikayenin kahramanı benim. Bundan sonraki süreçte ne olur bilmiyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Çalışmaktan asla yılmıyoruz. Bizim amacımız babamızın vasiyetini yerine getirmek. Babamın vasiyetinde, babamın öğütlerine layık olabilmek ki babamın öğüdü şuydu. Oğlum 8-5 memur olma, 7-24 ol. Yani çiftçi sana her zaman ulaşabilsin, sana her zaman soru sorabilsin, sana her zaman danışabilsin ve senden memnun kalsın. Biz de babamın bize verdiği bu görev doğrultusunda çiftçilere faydalı olabilmek babında azami bir şekilde gayret göstermekteyiz. Gelen çiftçinin hiçbir tanesi Bizden şikayetçi olmamıştır diye düşünüyorum. Her birisi gönül hoşluğuyla bizim yanımızdan ayrılmıştır. Belki olmayacak işler de bizden talep etmiş olabilir. Ama sonuçta biz onun olmayacağını, neden olamayacağını nazik bir şekilde kendisine izah etmişizdir. Şekerini vermişizdir, kolonyasını vermişizdir, çayını içirmişizdir, güler yüzü de göstermişizdir ve kendisini bir şekilde göndermişizdir. Bu şekilde aynı kaldığı gibi, olduğu gibi devam edecek. Belki 3 sene, belki 5 sene ömrümüz ne kadar yeterse çalışmaya devam edeceğiz. Yeter ki çiftçilerimiz bizden razı ve memnun olsunlar. Şöyle bir özel husus da belirteyim. Okul yıllığımızda, yani Ziraat Okulu'nun yıllığında bana ait olan köşede şöyle iki soru vardı. Yapmak istediğin şey ne olmak istiyorsun? Cevabım şuydu. Seven ve sevilen bir teknisyen. Şu anda gerçi devletimize sağladığı imkanlar neticesinde 2 yıllık okuyarak tekniker olduk ama o sadece isim olarak, ünvan olarak teknikeriz. Ben hala teknisyen olduğumu inkar etmiyorum ve bundan gurur duyuyorum. Bu şekilde tam 36 sene önce başladığım ziraat okulu macerasında Ziraat Okulu'nun son sınıfında hazırlamış olduğumuz yıllıkta bunu ben belirtmişim. Seven ve sevilen bir teknisyen olmayı planlıyorum. İnşallah bunu başardık. Diğer bir sorumuzda kaç çocuk istiyorsun şeklindeydi. Kız ve erkek çocuk sayısı eşit şeklinde bir formül belirtmiştim. İnşallah Teala onda da şu anda muvaffak olduk. Rabbim bize ömür verdiği sürece, Rabbim can sağlığı verdiği sürece hizmet etmeye devam edeceğiz. Yeter ki çiftçilerimiz bizden razı olsunlar. Tek amacımız budur. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetler sunuyorum. Nice yıllara temennileriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.